Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni çıkan Shadow Fight üç oynuyoruz. İmkansızdayım en son. Ya cellat diye birisi, cellat diye birisi var. Yenilmiyor. Bakın. Ya ben şunu nasıl yeneyim ya? Bak bak. Kaç kere vurdum canına bakın. Bir de benim canıma bakın. Nerede? Oh. Ha, çok zor. Bunu yenmek için kırk fırın ekmek yemeniz lazım. Şu an bence yükleyin ilk başta çok güzel bir hikayesi var. Basmayın basmayın diyor mu? Sen bastırıyorsun. Bak canına bak. Şu cellatın canı, şu da benim canım. Hayvan gibi oynuyor hayvan. Oyun bana en iyi eşya, eşyalarını, eşyalarını takmıyorsun, o yüzden savaş zor olabilir dedi.
Tosta boyut atlatması da bir artı. Hop, lezzeti uzatması da. İçim.
Hadi. kırk yedi şey veriyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar. Allah Allah. B S Y S I. Bak. Burada yazıyor. En iyi eşyalarını giy. Okumayı yazmayı bilmeyenler için okuyayım. En iyi eşyalarını giymiyorsun. Bu, bu yüzden savaş zor olabilir. Devam lan. Biz senden korksaydık buralarda olmazdık lan. Karda. Gel gel. Hiç kimseden korkumuz yok lan bizim. Bizim tek Allah'tan korkumuz vardır lan. Keşke dalga geçmek olsa böyle ha ha ha. Gel. Çok güzel ya. Vay, tek sen yapmayı biliyorsun onu değil mi? Gel. Gel Harun. Sen Harun, ben hamur lan.
Yok, imkansız da değil. Ah, şuradan dükkana girelim mi? Yeni bir de efsanevi alalım mı? Aa, ama dört şeyim kalıyor. Aa, bence paramı biriktirip bunu alayım. Gücüne bak, silah saldırısına bak. Oğlum çok iyiymiş lan. Bu ne? Tamam. Ama o kadar değmez ya. Şu çok güzelmiş ya. Şunu beğendim bak. Şunu. Ama bunu alsam aslında her şeyim gider de bu neymiş? Güç, vücut savunması, silah saldırı, lejeksiyon, dikenler. İyi dikenler yeteneği varmış. Haydi başlayalım. Abi biraz sonra hemen bitebilir. Biraz sonra hemen bitebilir. Lan o niye dikdörtgen oldu? Bekleyin. Tamam. Bana özel. Devam. Ben ne yapıyorum? Player. İsmi bile player ya. Yani bot. Bot olduğunu kendisi de biliyor. Vay vay. Aslanım. As Aslanım. Sen beni mi yeneceksin? Benim senden korkum olsaydı düelloya girmezdim. Birazcık var gibi duruyor. Ya bitti lan senin işin. Bitti lan senin işin. Sen orada onu yapmayacaktın. Bitti lan. Basitsin basit basit. Basitsin basit basit.
Hayır. Balta. Hayır balta. Hop. Biz senden korksaydık düelloya girmezdik lan. Vay aslanım. Aslan. Vay. Vay. Sen o hareketleri yapmayı öğrenmişsin. Hareketleri yapmayı öğrenmiş aslan. Aslında şu yeni gelen alsam ama yani. Bak şurada yeni. Alayım ya. Düşünemedim ki. Ha, şunu alsam daha ucuz da. Yok ya, ben şu kılıca biriktirsem. Bunun bir de dikenlisi ise of ben coşarım. Coşar. Böyle coşarım ya. Ve S. Kana. Lan. Dört değilsin, bir şey değilsin lan. Seni ben yaparım. Cana ya. Yaparım seni mana. Vay aslan. Aslan. Sen kimsin lan? Oyun benim önüme seni çıkartmış. Ama ben seni döveceğim. Bitti lan senin işin vay. Aslan. Aslan. En iyisi ya bu oyunun. Hmm. Bekle lan. Seni yap, seni Türk yapana kadar oynarım lan bu oyunu gerekirse. İşin bitti. Bitti.
Hadi ne olur güzel. Şey.
Bilmiyorum ki biz hemen yetişir. Bir saati geçerse yetişemem.
Yeni eşya gelir mi be? Gelmedi ya. Hmm, neyse. Aa, böyle dönebiliyormuş. İlk defa öğrendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayın ve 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 bye.